Haydi bize bir ezan oku. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la Muhammeden Resulullah. أشهد أن محمد رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح Allahu Allah Allahu La ilahe illallah Sesine nefesine sağlık. Rasim dede bunu sen mi bunu zamanında sen mi çalıyordun? Yok çalamıyorum bitti bu. Nefes mi kalmadı? Evet. Eh. Ha, Diş yok üfülemiyorum daha bitti. Bunu Gençliğinde ama çalıyordun değil Bunun mi? Bunun ben bunu yüz lira paraya aldım. Hevesliydi ve çalıydı. Abi hele bir de kesildim ki bitti. Allah senden razı olsun diyoruz. Biz e, orada da eşin var. Adı neydi? O babam. Baban mı? O da annen. Ne kadar benziyorsun ailem. babana? O ailem, o da babam. Adam ölmüş. Askerdeydi. Ben geldim. Adam ölmüş. Kaldım bir Burada mi? şimdi ne Biri yiyeceğim bugün? Bu o da babam. Ne yiyeceğim bugün? Ne var? Çay mı ısıttın? Çay etmeyeceğim. Edim de içim. Hatim Yok var. Allah razı olsun. Evle çayları. gideceğim. Hatim dildim de gelip çay tamam, içim. Tamam hadi bakalım. Dostlar Erzurum'daki yolculuğumuz devam ediyor. Yoldan gidiyorduk. Bu abiyi gördüm. <laughs> durdurdum. Vallahi kimisi spor salonunda spor yapar. Ben kimisi ben yolda. boğaza gider yürüyüş yapar. Kimisi ormanda yürüyüş yapar paylaşır. Ama önemli olan gelip Dadaşlar Diyarı'nda böyle karın içinde yürüyüş yapmak. <laughs> sağ bu akan nehir ne nehri abi? Burası ter çok şey, alabalık su nehri. Alabalık su nehri. Alabalık. Ha, Günde kaç saat yürüyorsun böyle abi? Bir saat. Bir saat. Bir saat gider, gider, gelir. Rahat edemem diyorsun. Video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.